Gözümün daldığı uzaklarda kayboldum. Küflü sözlerin zanlısı kayıtlarda. En ön safta çarpışan davanın sabıkalısıyım. Ve hasret şiirleri astım kaldırımlara. Ellerim mi? Küçücük ki uzanıp tutamadım. Her gece hüküm giydim yokluğunda. Sokağın koynuna sığınmış bir yetim gibi. Vurula vurula, kırıla kırıla mühürledim sonunda bakışlarınla atmayan kalbimi. Safran sarısı hüzünlerimi, kalp mahzenimin çilesini, ön safta çarpışan geceleri boy ölçüşüp kadeh kadeh içtim kızılcık şerbetini. Aşk. Aşk bir ihtimal mi? İnsandır ya insanı hayal kırıklığı, çıldırmalıkların eşiği, aşkın evi mi? Bizim de adımız çıkabilirdi seninle. Ne olurdu yani çıkıverseydi. Kulaktan kulağa hatunların altın günlerinde, çay kısır partilerinde. Mahalle mahalle namımız yayılsaydı ya mahallenin ayaklı gazetesi. Gözümün daldığı uzaklarda kayboldum. Ve lıkır lıkır döktüm işte. Olabilirdi zulalarımı mazime, tam da kaybolduğum yere. Aşk. Aşk belki de özlemek ile kavuşmak arası ihtimallerin nezdinde. Elbet. Elbet bizim de çalacak kapımızı ölüm ve her ölüm erken ve henüz son sözünü söylemedi hiçbir ölen.
Elinde bir hançer savurup duruyorsun. Vur, vur ulan, vur sen de vur. Vakit ihtimallere geç, ölüme erken vur. Hadi, gocunmam ki. Aşk belki de yürekte bir hançer kesiği. İnce ince teyleyip ümitlerimi, fena fillah olmanın belli ki, belli ki hakkını vermem gerekti. Bilmiyorum, bilmiyorum. Aşkın kanunu dedikleri hangi kitapta gizli? İnsanların savuştuğu sabrın son demi. Zulamda ağırlık olabilirdi ihtimalleri. Bozdum, ulan bozdum bütün ezberleri. Ya gel al şu yutkundukça genzimi yakan özlemi, ya da al bendeki beni, al bendeki seni, al. Fena şiir. Kıymetli yazar Bahar Büke Hanım'a bu muhteşem satırları bizlere armağan ettiği için çok teşekkür ediyorum.